Saldırgan mitingdeki konuşmasının hemen ardından Berlusconi'ye altı korumasının tam arasındayken saldırdı. Olaydan sonra şoka giren başbakanı korumaları önce arabasına bindirmeye çalıştı ancak Berlusconi saldırgana arka arkaya neden yaptığını sordu. Korumaları tarafından derhal hastaneye kaldırılan Berlusconi'nin 48 saat müşahede altında tutulacağı açıklandı. İlk belirlemelere göre Berlusconi'nin burnu ve iki dişi kırık, üst dudağı ise tamamen patlamış durumda. Polis saldırganın başbakana Milano'nun simgesi Duomo Katedrali'nin demirden minyatürüyle vurduğunu açıkladı. Massimo Tartaglia isimli saldırganın uzun süredir psikolojik tedavi gördüğü ortaya çıktı. Berlusconi geçtiğimiz hafta içinde mafya davası nedeniyle yargıç karşısındaydı. Polis olayın bununla bir ilgisi olup olmadığını da araştırıyor. Çarşamba günü Başbakan Erdoğan da Roma'da bir araya gelmesi planlanan Berlusconi'nin bu toplantıyı iptal edip etmeyeceği önümüzdeki saatlerde netlik kazanacak.
Domani mattina ci saranno gli aggiornamenti delle sue condizioni.